Sevgili gençler merhaba. iki bin on yedi L Y S Edebiyat video çekimlerimiz devam ediyor. Ezel Yayıncılık olarak başlattığımız bu yolda hız kesmeden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün konumuz Divan Edebiyatı şairleri. Önemli bu konu. Bu konudan üç veya dört soru çıkması muhtemel. Ee, sizden ricam şu anda videoyu durdurun ve gidin arkadaşlar kendinize bir güzel bir çay kahve yapın. Masanıza oturun ve benim anlatacaklarımı birebir not alın. Ben kendime has notlar çıkarttım. Diğer soru bankalarını ve kaynakları taradım ve karşınıza çıkabilecek, size soru yaptırabilecek özelliklerin hepsini sıraladım. Yalnız arkadaşlar bazı şeyleri yazmak mümkün değil. Bunları da sözlü bir şekilde sizlere aktaracağım. O yüzden dikkat ederseniz sevinirim. Bismillah diyelim ve başlayalım arkadaşlar. İlk şairimiz Hoca Reyhani. <clears throat> Arkadaşlar Hoca Reyhani divan edebiyatının ilk şairi olması noktasında önemli. Zaten adamın da tek önemli noktası bu. Çünkü çok fazla e, şiirler yazıp da başarılı olan bir şair değil. Bundan dolayı ne yapmışlar arkadaşlar? En tanınmış eseri, aslında tanınamamış da diğer kaynaklarda bahsedilen eseri Selçuklu Şehnamesi'dir. Eserin adı vardır, kendisi yoktur arkadaşlar. İsminin hoca olduğuna bakmayın. Din dışı konularda şiirler yazmıştır. Diğer bir şairimiz Mevlana. Mevlana tasavvuf düşüncesini ilahi aşkla birleştirip şiir sanatıyla ölümsüz hale getiren muhteşem bir insandır. Mevlana evrensel bir şairdir arkadaşlar. Bundan dolayı ne diyordu? Gel diyordu. Ne olursan ol, gel diyordu. Şiiri musiki ve sema sanatıyla birleştirmiştir. E biliyoruz zaten semazenler ne yapıyordu? Dönüyordu. Dönerken de ne oluyordu arkadaşlar? Müzik çalıyordu. Bunu şiirinden zaten yola çıkarak bu şekilde sembolize ediyorlar. Mevlana'nın eserleri önemlidir. Mevlana'nın eserlerinde Türkçe çok az kullanılmıştır. Mevlana bütün eserlerini Farsça yazmıştır arkadaşlar. En önemli eseri Mesnevi, diğer bir eseri Divan-ı Kebir, diğer bir eseri Fihi Mafi, Mecalisi Seba ve Mektubat'tır arkadaşlar. Geçtik Sultan Veled'e. Sultan Veled Mevlana'nın oğludur. Mevlevilik tarikatının kurucusudur. Bakın bu çok önemlidir. Neden biliyor musunuz? Çünkü Mev- Mevlana diyoruz yani Mevlevi, Mevlevi tarikatını Mevlana'nın öncülüğünde kurmuşlardır diye. Mevlana'nın bu tarikatın kurulduğundan bir haberi yok arkadaşlar. Mevlana öldükten sonra Sultan Veled bu tarikatı kuruyor. Mevleviliğin yayılması için çalışmıştır Sultan Veled ve Anadolu'da ilk şairlerimizden biri olarak tarihe geçmiştir. Üç önemli eseri var. İptidaname, İntihaname ve Rubabname'dir. Sultan Veled babası kadar aşırı bir şekilde Farsça ile yazmamış, ara sıra yazdığı Türkçe eserleri de vardır. Veyahut da saydığım eserler arasında bunlar, bu kelimeler geçmektedir.
Geçtik arkadaşlar Şeyyat Hamza. Şeyyat Hamza on üç mü on dört mü tam belli değil. on üç ile on dördüncü yüzyıl arasında yaşayan bir şairdir. Dini ve tasavvufu şiirler yazmıştır. Lirik şiirleriyle çok önemlidir arkadaşlar, ünlüdür. Yunus tarzı şiirin habercisidir. Hem aruz hem de hece ölçüsünü kullanmıştır. Bu da şundan kaynaklanmaktadır. Arkadaşlar geçiş dönemi, yani divan edebiyatının henüz başlarında olduğumuz için aruz, aruz ölçüsünü tamam kullanıyorlar, biliyorlar çünkü Araplardan aldık. Yalnız İslamiyet öncesi veya Türk Halk Edebiyatı'ndan gelen geleneğimizi de bırakmak istemiyorlar. <clears throat> Şeyyat Hamza'nın en önemli eseri Yusuf-u Züleyha'dır. O da arkadaşlar divan edebiyatının ilk Yusuf-u Züleyha mesnevisi olduğu için çok önemlidir. Bu mesneviyi göreceğiz. Hani diğer şairler de yazmış ama ilk olanlar neydi? Bizim için çok önemliydi. Geçiyorum, geçtim. Ahmet Fakih tasavvuf edebiyatının öncülerindendir. Yaşamı ile ilgili bilgiler menkıbeleştirilmiştir. Yani ne olmuş? Hikayeleştirilmiş. Çarhname isimli eseri ünlü. Kitab-ı Evsaf-ı Meca Mesacid-i Şerife. Dilim dönse söyleyebileceğim. Arkadaşlar Çarhname bir kaside şeklinde yazılmış eserdir. Diğer saydığım Kitab-ı Evsaf-ı Meca Mesacid-i Şerife'de Ahmet Fakih'in hacca gittiğinde oradaki gördüğü olayları veyahut gördüğü yerleri anlattığı eseridir. Geçtik Gülşehri. Asıl, asıl ismi Ahmet'tir arkadaşlar. Farsça ve Arapça bilir ama eserlerini Türkçe yazar. Gülşehri özellikle Türk diline çok önem vermiş. Önem verdiği için de eserlerinde Türkçeyi kullanmıştır. Mantukut Tayr adlı eseri Türkçenin gücü bakımından oldukça önemlidir. Neden? Çünkü arkadaşlar eserini Türkçe yazmaya gayret ediyor. Türkçenin unutulmasını, unutulmasını veyahut da Türkçenin geri plana atılmasını istemiyor. Eserlerine bakacak olursak Felekname mesnevi şeklinde yazmıştır. Mantukut Tayr'da allegorik bir şekilde Feridüddin Attar'ın aynı isimde olan yani Mantukut Tayr adlı eserinden çevirdiği eseridir. Neyi anlatır? Kuş dilini anlatır. Bakın ben bazı kısımların üzerine L Y S yazdım. Bunlar bu sene L Y S'de beklediğim e, konu başlıklarıdır. Bunlara da özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Geçtik Kadı Burhanettin. Kadı Burhanettin dediğimiz zaman aklınıza gelecek ilk şey Tuyu olmalı. Çünkü Tuyu nazım şeklini bulup divan edebiyatına kazandıran kişidir. Arkadaşlar Kayseri doğumludur. Hemşerimdir. Bundan dolayı da babası Kayseri kadısı olarak atanıyor. Yıllarca kadı yapıyor. Yalnız Kadı Burhanettin e, çok böyle önemli bir adamdır. Hani edebi kişiliği önemli de kendi kişiliği de önemli. Çünkü bir devlet kurmuştur arkadaşlar.
Eretna Beyliği'nin başına geçmiş ve on sekiz yıl hükümdarlık yapmıştır. Yalnız Akkoyunlular tarafından son verilmiştir bu devlete ve arkadaşlar Kadı Burhanettin öldürülmüştür. Azeri sahasında inceleyebiliriz çünkü Azeri Türkçesiyle yazmıştır. Arapça, Farsça, Türkçe şiirlerde yazmıştır arkadaşlar. Tek eseri var, o da divandır. Geçtik Ahmedi. Divan şiirinin ilk şairi kabul edilir. Yani ilk başarı şair, başarılı şairi kabul edilir. Neden? Çünkü diğerleri geçişti. Yani ne yapıyorlardı? Taklitte bir şekilde bir yere varmayı düşünüyorlardı. Ama Ahmedi artık işi özümsemiş ve kendine has şiirler yazabilecek düzeye gelmiştir arkadaşlar. Devrinin en çok eser veren şairlerindendir. on dördüncü yüzyılda yaşamıştır. Eserleri Divan, İskendername, Cemşid-i Hurşit, Tervihel Ervah'tır arkadaşlar. Burada en önemli olanın İskendername olduğunu bilmek lazım. Çünkü Büyük İskender'in hayatını anlatmıştır. Geçtik Aşık Paşa. Yunus Emre'den etkilenmiştir. Hem hece hem aruzu kullanmıştır. Şimdi biz bu şairleri anlatırken divan edebiyatında anlatıyoruz ama mesela Yunus Emre'den acayip bir şekilde etkilenen şair var. Özellikle Aşık Paşa Yunus Emre'den ve Yunus Emre'nin oluşturduğu tarzdan çok etkilenmiştir. Bundan dolayı da Yunus Emre'nin etkisini devam ettirmiştir. Ama nasıl devam ettiriyor? Divan edebiyatı tarzında devam ettiriyor arkadaşlar. En önemli eseri Garipname'dir. Bu eserin önemi nereden kaynaklanıyor? Demin söylemiştik. Türkçe yazıldığından kaynaklanmaktadır. Geçiyoruz diğer bir şairimize. Seyyid Nesimi. Arkadaşlar Nesimi gelmiş geçmiş divan şairleri içerisinde belki de en usta şairlerinden, şairlerden bir tanesidir. Azeri Türkçesiyle yazar arkadaşlar. Azeri sahasında yetişmiştir. Dili hem oldukça sade hem de arkadaşlar tuyuları ile tanınan bir şairimizdir. on dördüncü yüzyılda yaşamıştır. Nesimi'nin bir diğer önemi de Hurufilik tarikatının kurucusudur. Hurufilik tarikatı İran'da ortaya çıkan ve arkadaşlar ebced hesabına dayanan, yani Arapçada bulunan harflerin her birine verdikleri değerlerle çıkarımlarda bulundukları bir tarikattır. Bu tarikat e, yazdık tarikata mensup kişilerin yazdıkları eserler nedeniyle Kur'an-ı Kerim'i değiştirmeye çabalamışlar ve ondan arkadaşlar şöyle bir durum olmuş. O dönemin büyük hükümdarları bu duruma müsaade etmemişler tabii ki ve bunun yerleşik bir inanç olmasına karşı çıkarak Seyyid Nesimi'yi öldürmüşlerdir. Hem de çok acı bir şekilde derisi yüzdürülerek öldürülmüştür arkadaşlar. Tek eseri var, Divan, Ede, Divan adlı eseri.
Geldik Ö S Y M'nin şimdiye kadar sorduğu, bundan sonra da milyonlarca kez sorabileceği bir insana. Alişir Nevai. Arkadaşlar Alişir Nevai büyük bir devlet adamı ve büyük bir edebiyatçıdır. Hüseyin Baykara arkadaşlar hükümdar. Hüseyin Baykara'nın hem okul arkadaşı hem de onun en büyük kardeşi, arkadaşıdır, dostudur. Bundan dolayı hem devlet görevinde bulunmuş hem de arkadaşlar birçok esere imza atmıştır. otuz ikinin üzerinde eseri vardır. Hamse sahibi bir şairdir. Neydi Hamse? beş tane mesnevinin yazılmış şekline diyorduk değil mi? beş mesnevi yazan kişiler edebiyatımızda çok azdı. Alişir Nevai de bunlardan bir tanesiydi. Kimlerdi bu beş mesnevi yazanlar? Yani Hamse yazanlar Alişir Nevai, Nevizade Atayi ve arkadaşlar Taşlıcalı Yahya'ydı. Çağatay Edebiyatı, yani Çağatay lehçesiyle yazmıştır. Çağatay Edebiyatı'nın en önemli şairidir arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda dediğimiz gibi Hamse sahibi ilk şairdir. Muhakemetül Lügateyn, Farslara yani İranlılara Türkçeyi anlatmak, onlara Türkçe öğretmek ve Türkçenin Farsçadan üstün bir dil olduğunu kanıtlamak amacıyla yazmıştır. Mecalisün Nefais ilk şairler tezkiresidir. Nedir bu? Yani antoloji niteliğindedir. Şairlerin eserlerini ve arkadaşlar onların hayatlarını anlatan bir eserdir. Alfabeye göre sıralanır. Şairler hakkında bilgiler verilir. Mizanul Evzan vezinlerin terazisi olarak geçer. Aruz ölçüsünü anlattığı, aruzun hususiyetlerini anlattığı bir eseridir. Mahzenül Esrar, sırlar hazinesi olarak geçmekte. Mantıkut Tay'da arkadaşlar yine Feridüddin Attar'ın eserinden yaptığı, ondan etkilenerek yazdığı bir eserdir. Aman arkadaşlar Alişir Nevai'ye dikkat edelim. Seyit Nesimi'nin üstüne yazmışız L Y S diye ama Alişir Nevai'ye de yazmamız gerekiyordu. Geldik Şeyhi. Şeyhi arkadaşlar on beşinci yüzyılda yaşayan divan edebiyatı şairidir. Gerçek adını Sinan olduğu söylenmektedir. Gerçek mesleği de doktorluktur. Arkadaşlar Şeyhi Çelebi Mehmet'i bir gün tedavi etmeye gider. Çelebi Mehmet çok hastadır. Bundan dolayı da Şeyhi'ye ihtiyaç duyarlar. Şeyhi e, Çelebi Mehmet'i tedavi eder ve arkadaşlar Çelebi Mehmet de ona bir tımar, yani bir köyü tımar olarak verir. Sen git bu köyü işlet der. Asker yetiştir. Oranın parasını topla. Şeyh de sevinerek gider. Yalnız arkadaşlar köyün eski sahipleri onu Ona bu köyü vermemek için türlü eziyetler ederler ve üzerine dayak atarlar. Bundan dolayı Şeyhi de Harname isimli eserini yazmıştır. Divan edebiyatının kurucular arasında yer almaktadır. Gazelleriyle arkadaşlar meşhurdur. Yani bir gazel şairdir Şeyhi. Hüsrev Şirin adlı mesnevisi ve Harname adlı mesnevisi de çok önemlidir. Harname'de neyi anlatıyordu?